Hayırlı olsun. Chery de Türkiye'de fabrika kuruyor artık, değil mi?
Ya en azından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da buna yönelik bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde.
Ve Samsun.
Ama ben bunu yazdım. Ben bunu yazdığımda benimle dalga geçti bir sürü insan. Uyduruyorsun, yok işte takipçi kasıyorsun, yok bilmem ne dedi.
Lan kasıyorsun kasıyorsun da hani <laughs> rakamlar ortada, daha ne kasıyorsun.
<laughs> Ya ben haftada 5 tane tweet atıyorum altı üstü. Kassam ne olur, kasmasam ne olur.
Kasıyorsun. Ben de ona hastayım ya.
Yani bak abi.
Ben bazen yazıyorum ya, takipçi kasmak için bunu atmış. Ya kardeşim yok öyle bir derdimiz ya.
Tabii. BYD yatırımını da Türkiye'de ilk yazan bendim. Ona da benzer tepkiler gelmişti. Manisa olduğunu da söylemiştim. Tamam mı?
Halit'in bir küresi var arkadaşlar. Böyle bakıyor böyle.
Bakıyorum oraya.
Ey küre diyor. Bana nerede yatırım yapılacak söyle diyor. Bir çeviriyor küreyi çat.
Şimdi bak bu video yayınlandığında açıklanır mı bilmiyorum. Açıklanmış olur büyük ihtimalle. Bugün buraya gelirken Mert'le beraber Mert şahit oldu. Bir arkadaşım aradı beni. Çok eski yıllardan bir arkadaşım. Bir bilgi verdi. Şimdi onun gerçek bir bilgi olduğunu biliyoruz değil mi Mert? Evet, gerçekleştiğini biliyoruz. Kimse bilmiyor şu anda onu.
Kimseye ben dahil miyim?
Sen de dahilsin. Şu ana kadar ben söylemedim sana onu.
Vay arkadaş ya.
Ha bu böyle dünyayı yerine oynatacak bir bilgi değil ama bir bilgi, bir yurt dışına yönetici ihracı ile ilgili bir şey. Tamam mı? Bu arada sevgili Cenan'dan bahsetmiyorum. Hani Tesla'da satış sonrasının başındaydı, şimdi İsveç'e gidiyor ya Cenan.
Ki İsveç'te bu arada Tesla'da çok karışık bir bölge.
Ama bak enteresandır. Tesla'da çok o bölgeden yönetici vardır mesela. İlginçtir. Ama bu arada daha ilginç olan bir şey söyleyeyim. İsveç'te bayağı bir Türk yönetici var. Sabri var bizim.
Ha Sabri var evet.
Sabri Sözen var.
Tabii.
Yani Volvo'da işte satış sonrasında en üst seviyelerde. Ebru var. Ebru Ekşi var. Hani orada uzun yıllardır o da orada. Yani böyle baktığın zaman daha da başka yöneticiler, başka mühendisler de var İsveç'te çalışan otomotiv sektöründe. Cenan da şimdi Tesla için oraya gidiyor. Ama benim söylemediğim bu isim ki bu video yayınlandığında büyük ihtimalle ben onu zaten Twitter'dan duyurmuş olurum tahmin ediyorum. Şimdi böyle bilgiler geliyor bana. Benim haber kaynaklarım sağlam kardeşim. Yani BYD de sağlam çıktı. Ben bir sene önce falan yazdım herhalde Chery'yi. Sonra biliyorsun Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. Ya Çinliler buralarda geziyor, arazi bakıyorlar falan diye.
Halit gönderdi dedim ben. Hatta yazdım.
<laughs> Hatta bir ara Chery'nin orayı istemediğini, başka yerlere bakmak istediklerini, hatta bir ara Balıkesir'in gündemde olduğunu falan da söylemiştim ben. Ona da inanmamışlardı. Eyvallah bak yanlış bilgi de gelebilir bana. Ama benim genelde haber kaynaklarım çok sağlam. Ve eğer mümkünse kontrol ediyorum başka kaynaklardan da. Neyse önemli değil. Nihayet Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da dedi ki ya Chery Samsun'a fabrika kuracak kardeşim. İnşallah nihayete erer. Hani tamamlanır tamamını erer. Öyle diyelim.
Samsun çok enteresan yalnız ya.
Ya şimdi orası niye seçildi? Ya bir kere orada liman olmak durumunda. Hani liman önemli abi.
Abi liman var. Demiryolu da var bu arada Samsun'da.
Var. Yani otomotiv sektörü ne arıyor? Niye abi Bursa, Kocaeli falan bölgesinde ağırlıklı olarak otomotiv?
Liman var.
Liman var, yan sanayi buralarda kümelenmiş durumda vesaire. Eyvallah, itirazım yok. Ya Samsun tarafına da yan sanayi götürme şansı varsa Götürürsün ya da kolay erişim varsa demiryolu vesaire gibi. Götürülür abi yani sonuçta bunlar büyük hesaplar, küçük hesaplar değil. Ya umuyorum Chery'nin son imzalar atılır.
Bölge illeri düşünüyorum ne var diye. Mesela Çorum'un sanayisi iyidir.
Ya oluşturulur abi.
Başarılıdır mesela hani evet.
Bak şimdi bugün imzalansa ki bu video yayınlandığında imzalanmış da olabilir. Onu da şimdiden söyleyelim.
Hı hı.
İmzalansa 1,5 yıl minimum, bak minimum 1,5 yılda fabrika kurulur minimum.
Peki tamam, ben en önemli soruyu soracağım. Tamam.
Dur ama şunu tamamlayayım. 1,5 yılda oraya yan sanayi de kurarsın kardeşim. Bu istemekle ilgili bir şey. Bu kadar basit.
Bitti mi? <laughs> Chery kaç paradan satacak bu arabayı? Ya abi fabrika kurulumunda direkt şey, şimdi direkt BYD ile özdeşleştirilen bir şey var ya orada.
<laughs> Şimdi bak abi ne üreteceklerini bilmiyoruz. Elektrikli üretirler mi bilmiyoruz. Yani net olarak bilmiyoruz henüz. Ama şöyle bir şey var. BYD niye bu kadar ağır eleştirildi? Ha bu arada biz de şunu söyledik ya. Ya kardeşim Twitter'da yapılan hesaplarla uymadı. Evet, beklenen fiyatların üzerinde fiyatlar çıktı. Ama aynı segmentte benzer özelliklerdeki otomobillerden daha uygun fiyatlı. Ya bu bir ticaret meselesi yani.
Ben şunu yazdığım için hani pişman mı olayım ne bileyim. Normalde bu hesaplamalara göre 1.500-1.600 arasında satılması gereken DMI'yi 1.800-850'den satılır büyük bir ihtimalle dedik.
1.800 dedik biz o zaman.
Sanki biz dedik diye öyle fiyat koydular bir de.
Ha tabii tabii biz çünkü öyle bir diyoruz ki hemen ha bunlar dedi yapalım diyorlar falan.
Sizin yüzünüzde. Yani normalde bu hesaplamaya göre 1.600'ler falan olması lazım ama 1.850'den aşağı satmazlar dedik. Şurada dedik onu. Hay demez olaydık dedim yani hani.
Ya işte neyse onun daha detayına girmeyeceğim de. Bıktım çünkü ben onu konuşmaktan. Sırf bu yüzden BYD test arabası istemiyorum. Çünkü bir şeyini beğeneceğiz, aa tabii tabii diyecekler. Ha, beğenmediğimiz kısımlara da bakın. Yani neyse. Şimdi Chery tabii üretime başlamadan önce aynı BYD gibi teşvik imzalandığında belli adette otomobili gümrüksüz ithal edebilecek. Ha bu arada bu adedin kaç olduğunu bilmiyoruz BYD'de. Çünkü teşvik belgesi açıklanmadı. Ve tahmin ediyorum Chery'ninki de açıklanmayacaktır.
Chery'ninki de açıklanmayacak, aynen öyle.
Onu oturttular anladığım kadarıyla. Yani daha önce resmi gazetede yayınlanma zorunluluğu vardı. Onu kaldırdılar. Onu kaldırınca yayınlamıyorum deyince bir şey diyemezsin.
Oturttuların anlamı şu, onu kabullendirdiler. Yani
Tabii tabii yani yapacak bir şey yok. Kararı onlar veriyor. Onlar uyguluyorlar. Dolayısıyla kaç tane ithal otomobil için izin alacak bilmiyoruz Chery. Teşvik belgesi aldığında, alırsa. Fiyatı nasıl belirler? En kritik nokta burası. İki şık var. Bir, BYD gibi fiyatı biraz aşağı çeker sadece. Ama rekabetçi bir noktada durur ve para kazanır. İki, ilk yaptığı gibi pazar satın almak isterse, ya pazarda hakimiyet kurmak isterse abi bir çeker aşağıya fiyatları, BYD de geri gelmek zorunda kalır bu arada.
içinden geçer ortalığı. Pazarın içinden geçer, ben sana söyleyeyim.
Pazarın da içinden geçer.
BYD ile Chery arasındaki bence en büyük fark Chery'nin kendisi burada. Distribütör olarak.
Şimdi <clears throat> o da önemli bir etken tabii.
Arada bir distribütör yok.
Yani şöyle bakmak lazım işe. Arada distribütör olmayınca distribütör ve bayilerin kar marjı ile ilişkili Chery'nin bir problemi kalmıyor. Ha, bayiler tabii ki var. Bayilerin karı var ama arada distribütörün yapacağı kar ve onun işte bayiler üzerinde uygulayacağı bir takım hikayeler olmayacak.
Bir distribütör.
Chery direkt kendisi yapacak bu işleri.
Ben Chery'nin fiyatları, ha bu arada B'de konuştuğumuz şey burada da geçer. Teşviğin içerisinde ha bak fiyatları buradan altına düşme olabilir mi?
O başka bir durum. Olabilir.
Onu bilmiyoruz mesela.
Onu bilmiyoruz.
Onu hiç kimse bilmiyor.
Bilmiyorum. Bir fikrimiz yok.
Ama normal şartlarda ben Chery'nin piyasanın içinden geçeceğini tahmin ederim.
Şimdi ben şöyle bakıyorum.
Şu bugüne kadarki yaptıkları yapacaklarının teminatıysa çok acayip fiyat çıkar.
Eğer burada elektrikli üretirlerse Avrupa pazarına yönelik, elektrikli pazarında karşısında TOGG var. Ha o zaman TOGG'u öldürmeyecek fiyatlarda tutun denilebilir mi? Mümkün.
Denilebilir.
Yani düşünebilirsin bunu. Böyle bir gerçek var.
Yani burada uygun fiyatlı Tiggo 2 falan üretirse
Şimdi şöyle, Chery biliyorsun İspanya'da yerel bir üreticiyle, adı sanı duyulmamış, hani bizim bilmediğimiz bir üreticiyle o markayla üretim yapmaya başladı. Çok büyük adetlerde değil ama burada kendi markasıyla istediği büyüklükte 150 binlik bir fabrika kursa mesela Avrupa pazarını doyurabilir kendi açısından baktı. Ve çok büyük avantaja sahip olur.
evet.
Bu önemli. Ha işte bu önümüzdeki 2 yıllık süreç demektir. Bu 2 yılda Türkiye'ye kaç otomobil getirecek? Onu bilmiyoruz. Eğer yılda işte ne bileyim 50 bin otomobil getiriyorsa başka bir senaryo, 100 bin otomobile izin verirlerse başka bir senaryo, 20 bin ederlerse başka bir senaryo çıkar.
Bambaşka.
Yani eğer teşvik belgesi kapsamında ithal etme, gümrüksüz ithalat için verilecek kota 20 bin adet olursa mesela o da BYD gibi para kazanacak şekilde bir fiyat belirler.
20 bin, abi bu 20 binde ben para kazanayım.
Para kazanayım der, öyle devam eder. 50 bin olursa başka bir şey çıkabilir karşımıza, 100 bin olursa başka bir şey çıkar.
BYD'nin yatırımı geliyor. Başladı.
Yani
Chery'nin yatırımı geliyor.
inşallah, yani yapılan açıklama o.
Başladı. TOGG elektrikli otomobil üretiyor.
Üretiyor zaten.
Toyota hibrit, plug-in hibrit ve üretiyor.
Plug-in hibrit ve hibrit üretiyor.
Renault ve Tofaş.
Renault da hibrit üretiyor bu arada.
Evet.
Üretiyor, üretmiyor değil. Bir tek kaldı Tofaş geriye. Tofaş'ta da şu anda hani Ege'ye bittiğinde onun yerine ne gelecek binek otomobil bilmiyorum. Ama bir şey gelmesi lazım.
Bir şey gelmesi lazım.
Yani 400 bin, 450 bin kapasiteli bir fabrika hani hafif ticari araç üreterek olmaz yani.
Böyle elektrikli panda falan gelir mi acaba?
Olmaz.
Sadece elektrikliyle de olmaz o iş.
Olmaz. Ya şu anda zaten Stellantis grubunda aynı gövdede hem elektrikli hem mild hibritler var. Hepsi öyle artık.
Hı hı.
Mesela Grande Panda tanıtıldı biliyorsun. Ben Fiat'ın işte 100. yıl kutlaması, 125. yıl kutlamasına gittiğimde bize göstermişlerdi. Gördük oraları, inceledik hatta orada. Grande Panda buraya gelir mi bilmiyoruz. Orada acayip şeyler dönüyor bu arada Stellantis grubu içerisinde. Ülkeler arası savaş var gibi. İtalyanlar, yani İtalyan hükümeti falan bayağı bir kastırıyor olayı. Üretim İtalya'da kalsın diye falan. Hani şeyler oluyor. Bir de biliyorsun Tavares gittikten sonra Elkann geldi işin başına. Elkann Fiat ailesinden, hani o taraftan.
Hı hı.
Hani ne olacak bilmiyorum ama Fiat için önemli bir fabrikadır Tofaş. Çok önemli bir fabrikadır hatta. Kalite ve kapasite anlamında bakıldığında. Ha, buraya bu kadar uzun zamandır yeni model gelmemesinin sebebi acaba Tavares miydi? Veya onun ekibi miydi? Onu da bilmiyoruz. Ya bunlar kapalı kapılar ardında konuşulan hikayeler.
Ama artık Tofaş'a mutlaka ve mutlaka Türkiye'de de çok satacak bir binek otomobil lazım.
Egea'ya ikame edecek bir araca ihtiyaç var.
İkame edecek. Aynen.
Net.
Aynen öyle.
Net. Egea'nın kullanım alanları, herkesin kullandığı bir otomobil, filoların kullandığı bir otomobil, ulaşımı kolay, sedan, uygun fiyatlı.
Uygun fiyatlı.
Yani bunu ikame edecek bir aracın buraya gelmesi lazım. Ben salt elektrikli bir aracın da onu ikame edeceğine açıkçası inanmıyorum.
Hayır. Yine ben de inanmıyorum. Ben de inanmıyorum. İki model birden üretebilecek kapasitesi var bence. Bir tane tamamen elektrikli ayrı bir model. Bir tane de benzinli ve işte mild hibrit olan, yani şu anda kullanılan 1.2 litrelik mild hibrit ve benzinli hikayesi.
Hı hı.
Öyle bir model mesela. Çok iş görür.
Çok önümüzdeki günler çok şeylere gebe. Otomotiv sektörü hareketleniyor ama yatırım haberleriyle hareketleniyor olması bizim için şey.
Bu arada ben MG ile ilgili de bir haber bekliyorum. Bekliyorum yani.
Yani ilk onlar gelecek gibiydi sanki ama
Şu anda pek de konuşulmayan bazı markaların da yatırımla ilgili çok ciddi adımlar attığını duyuyorum. Ama hani kesinleştirmeden de söylemek istemiyorum. Ama 2-3 Çinli marka daha
ne yapacağım, buradan geri dönerken bir telefon daha gelecek falan. Sonra tekrar geri geleceksin.
<laughs> yapacak bir şey.
Ne bu abi?
Ne yapayım abi? Ya var bildiklerim
Yani şurada mı şu anda otomotiv sektörünün değerli yöneticileri şu an şey mi diyor? Abi Halit bindi mi arabaya, arasak mı? Yok, arabaya binmeden aramıyorum. Böyle misiniz? Ben anlamadım ki.
değil abi. Öyle olmuyor işte.
Ben gün içinde daha çok şirketteyim diye mi az aranıyorum? Nedir? Ben anlamadım ki yani. Ben de mi arabayla dışarı çıkayım?
<laughs> Çok güzel. Ama bu benim 30 yıllık biriktirdiğim hani ilişki yumağı diyeyim yani, hani güvenilir ilişki yumağı.
Ya beni o 30 yıl bende de vardı. Yumak yok bende.
Ama sen başka taraftan hep tanıdık biriktirdin.
Ha.
Ben bu taraftan tanıdık biriktirdim.
İşte benimkiler yolda.
İş gereği.
Benimkiler abi ya Mart gibi arabayı nasıl PPF, MTF bir şey falan.
Ya arabayı yıkatacağız, nerede yıkatalım?
Ben tabii aynen. Hep ona geliyor bana. <laughs> Çok acayip ya.
<laughs>
Neyse biraz sonra bitiyor Halit'in programı. Arkadaş arayabilirsiniz. Bütün bilgileri ona verin. O böyle bazen off the record, bazen off the record olmayan hani bizimle paylaşıyor ama sağ olsun bugüne kadarki öngörülerin %99.9 oranında tuttuğunu biliyoruz.
Şey söylüyorum. Bir bilgi geliyor bazen. Söylüyorsun fakat vazgeçiliyor. Olmuyor. Hani buna da benim yapacağım bir şey yok. Hani bir hatırlar mısın? ÖTV artabilir diye konuşmuştuk Ağustos ayında. Artmadı. Artmadı. Ne yapayım abi?
Bana
Ankara'da böyle bir çalışma yapıldığını biliyorum birinci ağızdan. Vazgeçtiler, geri çektiler ya.
da geçen şey geldi.
Ne yapayım?
Dedim ya doğrunun peşinden gitmek diye bir şey var ya bizde. Bu UTTS cihazlarının fiyatı ile ilgili. Abi bunlar aslında bu fiyat dedi bir arkadaş. Yaz gitsin değil mi? Dedim abi faturasını gönderin göreyim.
Tabii.
Ben o faturayı görmeden bunu paylaşamam. Ertesi gün haber oldu. Yani aynı anda demek ki 10 kişi falan aradılar. <laughs>
Başkaları da başkalarını arıyor sonuçta. Ya da birisi onu arayıp soruyor bunun maliyeti ne diye.
Yani ertesi gün hani bomba haber oldu. Evet öyle bir şey vardı.
Bu arada UTTS'ler deliyorlar ya arabaları. Abi oradan o çürümeye başlarsa ne yapacağız? Oraya PPF falan yapılıyor mu?
İşte bize gelin. <laughs> Chery'nin yatırımı da Samsun'a göre. Samsun bu arada çok güzel bir şehir. Samsunlular bilirler.
Evet.
Samsun o yoldan
Orada çok güzel menemen yapan bir yer var.
işte evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel menemen yapan yerler de var.
Çakallı menemeni yapan bir yer var.
Çok güzel balık yapan yer var. Türkiye'nin en iyi 10 balıkçısından bir tanesi de listelerdeki oradadır.
Tabii.
Ama çok güzel pide yapan yer de var.
Tabii.
Hani çok güzel.
Ya çok güzel yer hakikaten, çok güzel yer yani.
Ben askerliğimi de Samsun'da yaptım bu arada. Samsun'u çok severim. Ama benim zamanımda Samsun'un şu anda en iyi yeri Atakum tarafıdır. Benim zamanımda Atakum kayalıklardan <laughs> denize girilen bir yerdi. Hani ev yoktu orada. Şu an hani şehir Atakum tarafında.
Yani ama öyle olmadı. İstanbul bile öyle olmadı mı Allah'ını seversen.
Gene konu dağılıyor. Hadi tamam, Samsun çok güzel bir yer.
Evet.
Yakında Samsun'da da görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.